Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte e, A Y T ile alakalı soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Eğer hazırsanız ilk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar ilk sorumuz polinomlarla alakalı şu şekilde bir şey söylüyor. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden arkadaşlar baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomunun köklerinden biri eksi birmiş, diğeri C bir C ikiymiş ve bu C bir ve C iki arasında C bir eşittir iki C iki şeklinde bir bağıntı varmış. Px polinomunun köklerinin toplamı pozitif ve P bir altı olduğuna göre P altının değeri kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Arkadaşlar öncelikle şuna değinmek istiyorum. Baş katsayısı bir olan dediğimde normalde üçüncü derecenin bir ifadeyi yazarken Px polinomunda şu şekilde yazıyorduk değil mi? A çarpı x küp artı nokta nokta şeklinde biz bunu ifade ediyorduk. Ancak buradaki diyor ki baş katsayısı bir dediği için buradaki A dediğimiz kısmın biz bir olduğunu ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Aynı şekilde köklerinden biri eksi bir ise köklerinden biri arkadaşlar yani x bir dediğimiz kısmın eksi bir olduğunu, x iki dediğimiz kısmın arkadaşlar C bir olduğunu, x üç dediğimiz kısmın da arkadaşlar C iki olduğunu biliyoruz. Yani üç kökü belli. Ve bu kökler arasında ise şu şekilde bir bağıntı var. Yani C bir eşittir iki C iki. Yani buradaki gördüğümüz kısımda C bir gördüğümüz yere şöyle bir şey yazabiliriz. iki C iki olarak yazabiliriz. Aynı şekilde köklerinin toplamları pozitif olduğu için verilen ifadeleri kendi aralarında topladığımızda arkadaşlar C iki burada var. iki C iki burada var. üç C iki. Ne olacak? üç C iki eksi bir büyüktür sıfır mıdır? Yani pozitif olduğunu ne yapmış olduk? Göstermiş olduk aynı şekilde. Daha sonra eğer bunlar birer kökü ise biz ne yapabiliriz? Polinomumuzu yazabiliriz. O halde polinomumuzu yazacak olursak nasıl yazacağız? Px eşittir. Baş katsayısı bir olduğu için bir çarpı x bir x'in bir kökü olduğu için yani x eksi eksi birden x artı bir çarpı arkadaşlar x eksi c bir x eksi c iki olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ama biz ne biliyoruz? C bir dediğimiz ifadenin iki C ikiye eşit olduğunu bildiğimizden dolayı verilen polinom ifademizi düzenlediğimizde x artı bir x eksi c iki x eksi iki c iki olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? İfade edebiliriz. Daha sonra fark ederseniz demişti P bir polinomumuz altıya eşitti. O halde x gördüğümüz yere bir yazarsak, bakın burada x gördüğümüz yere bir yazarsak P bir eşittir arkadaşlar. X gördüğümüz yere bir yazdığımızda iki çarpı bir eksi c iki bir eksi iki c iki. Kaça eşittir arkadaşlar? altı eşittir. Gerekli sadeleştirme yaptığımızda iki ile altı sadeleşti, üç kaldı. Yani verilen ifade bir eksi c iki çarpı bir eksi iki c iki eşittir üç oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir eksi c ikiyi bir eksi iki c ikiye dağıttığımızda iki çarpı c ikinin karesi eksi üç c iki eksi arkadaşlar iki eşittir sıfır olarak ifade edebiliriz. Ve bunlar arkadaşlar bakın kök burada çarpanlar kök bulmaya çalışırsak bakın iki c iki c iki. Burada arkadaşlar artı bir eksi iki olarak ayırdığımızda iç dış çarpımı bakın eksi iki iki daha eksi dört c, c iki artı c iki eksi üç c iki yakaladığımızdan dolayı verilen ifadeyi şu şekilde düzenleyebiliriz değil mi? Yani buradaki gelecek olan kökleri şu şekilde bulabilir miyiz? C iki artı bir C iki eksi iki eşittir sıfır dersek buradan arkadaşlar şunu yakalayabiliriz. Buradaki arkadaşlar ifadeler eğer sıfıra eşit dediğimizde bakın burada C iki dediğimiz kısım eksi bir bölü iki olacaktır. Aynı şekilde buradaki gelen C iki kısmı da arkadaşlar ne olacaktır? iki olacaktır. Şunu seçelim arkadaşlar. C ikiyi biz iki olarak alalım. Tamam mı? İşlem kolaylığı olabilmesi için verilen polinomumuzu düzenleyip yerine yazarsak, yani polinomumuz neydi? Şuydu. Px eşittir x artı bir çarpı x eksi C iki idi. C iki gördüğüm yere iki yazarsam x eksi iki çarpı x eksi dört olacaktır. Bana soruda neyi sormuştu? P altının değerini sormuştu. O halde x gördüğüm yere ben altı yazarsam P altı polinomunda altı bir daha yedi, iki çıkardık dört, iki çıkardık iki, dört yedi yirmi sekiz, iki ile çarptık. Cevabımız arkadaşlar P altının değeri polinomda elli altıda, cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar diğer sorumuz şu şekilde. beşinci dereceden katsayı arkadaşlar beşinci dereceden katsayıları birbirlerinden farklı, dikkat. Katsayıları birbirlerinden farklı pozitif tam sayılar olan Px polinomu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Öncelikle beşinci dereceden katsayıları birbirinden farklı bir e, polinomdan bahsediyorsa, pozitif polinomdan bahsediyorsa biz şunu yazabiliriz normal değil mi? Yani bir Px polinomu var elimizde, beşinci dereceden olduğu için ve katsayıları birbirinden farklı olduğu için ax üzeri beş artı bx üzeri dört artı cx üç artı dx kare artı ex artı f olarak ne yapabiliriz? Verilen ifadeyi beşinci dereceden katsayıları birbirinden farklı şekilde yazabiliriz. Daha sonra arkadaşlar Px polinomu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sabit terim ondur. Sabit terim on demek ne demekti? X gördüğün yere sıfır yaz. X gördüğün yere sıfır yazdığında P sıfır polinomunun vereceği ifade sana sabittir. Verilen ifadede X gördüğün yere sıfır yazdığında bize verecek, verdiği sabit dediğimiz kısım, F dediğimiz kısım buradan olacaktır? on olacaktır. Yani F dediğimiz kısmı direkt ne yazabiliriz arkadaşlar? on olarak ifade edebiliriz. on olarak yazabiliriz. Daha sonra arkadaşlar ikinci öncülde P bir artı P eksi bir eşittir yirmi sekizmiş. Arkadaşlar burası ne demektir? Çift polinom olduğundan bahsediyor. İfadenin çiftliğinden bahsediyor. O halde ifadede çiftlikten bahsediyorsa verilen tek dereceli ifadeleri biz görmezden geleceğiz. Bizim için çift dereceli kısımlar önemli olacak. Yani buradaki verilen ifadeye bakarsanız, yani Px polinomdaki tek ifadeleri atarsak bakın beşi, üçü, biri attığımızda bizim elimize şu şekilde bir polinom gelecek. Nedir o polinomumuz? Px eşittir arkadaşlar bx üzeri dört artı dx'in karesi artı f sabiti on olduğu için on olarak yazdık. Arkadaşlar verilen ifadede şuradaki kısımda, bakın şu verilen kısımda x gördüğümüz yere eğer bir yazarsak, tamam mı? X gördüğümüz yere bir yazarsak verilen ifademiz nasıl olacak? B D artı on. X gördüğümüz yere arkadaşlar eksi bir yazarsak verilen ifademiz aynı şekilde B artı D artı on. Nasıl? Çünkü x gördüğümüz yere bir yazdığımızda B artı D artı on P, P bir polinomunda B artı D artı on olacak. Aynı şekilde eksi bir yazdığımızda negatif bir ifadenin çift derecelerini aldığım için burada pozitif olarak gelecek ve B artı D burada on olacaktır. Aynı şekilde ve bunların toplamlarının yirmi sekiz olduğunu söylemiş. O halde verilen ifadelere bakın, bunları toplarsak kendi arasında, yani şurayı toplarsak kendi arasında iki tane B artı iki tane D artı yirmi kaçmış arkadaşlar? yirmi sekizmiş. Arkadaşlar yirmiyi karşı attığımızda verilen ifadede iki B artı iki D dediğimiz ifadenin buradan sekiz olduğunu, her iki tarafı ikiye böldüğümüzde B artı D'nin arkadaşlar dört olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki ifadeden şunları da söyleyebiliriz. B artı D eğer dört ise ve beşinci dereceden katsayılar birbirlerinden farklıysa B ve D'yi iki iki verme şansım yok. Çünkü birbirlerinden farklı olacak katsayılar. Katsayılar birbirlerinden farklı olacağı için bunlara farklı değerler vermem lazım. Aynı şekilde Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan en az kaçtır diyor. En azı bulabilmek için en azı bulabilmek için sayılara küçük değer seçmem lazım. O halde B artı D'ye öyle küçük değerler seçelim ki nasıl yapalım? Bakın buraya ben bir verirsem, B'ye bir verirsem D'ye ne vermek zorundayım? üç vermek zorundayım. O halde buradan B'nin arkadaşlar bir, D'nin de arkadaşlar burada ne olduğunu söyleyebiliriz? üç olduğunu söyleyebiliriz. Katsayılar toplamı yirmi beştir diyor. Katsayılar toplamı yirmi beş. Katsayılar toplamı yirmi beş dediğimde x gördüğümüz yere ne yazıyorduk? bir yazıyorduk. X gördüğümüz yere bir yazarsak A artı B artı C artı D artı E artı on dediğimiz ifadenin tamamının ne olduğunu söyleyebiliriz? yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü x gördüğüm yere bir yazdım. B bir polinomunun arkadaşlar ne olduğunu söyledim? yirmi beş olduğunu söyledim. Onu da bu şekilde burada ifade ettik arkadaşlar. B artı D'nin biz dört olduğunu biliyoruz. Tamam. Bakın B'nin ve D'nin toplamlarının biz dört olduğunu biliyoruz. Eğer B ile D dört ise karşıya attığımızda on, dört, on dört, yirmi beşini çıkardık. on bir oldu arkadaşlar. A artı C artı E eşittir arkadaşlar on bir. Verilen ifadede en az olabilmesi için ve birbirlerinden farklı olabilmesi için en az da bir ve üç verdim. A'ya küçük bir şey vermem lazım. Ne vereyim? A'ya arkadaşlar burada A'ya burada iki verelim. Tamam. A'ya burada iki verelim. En küçük olarak. üç veremem. üçü kullandım. Buraya dört verelim. Tamam. dört, iki, iki, altı oldu. on bire kadar için burada beş oldu. dört, iki, altı oldu. Buraya da beş verelim. Tamam. Yani A, C, E'yi de burada bulmuş olduk. Diyor ki Px polinomunun x eksi iki ile bölümü. Bir ifadenin bir şeyle bölümünden kalan istiyorsa verilen ifadeyi ne yapıyorduk? sıfır eşitliyorduk. Yani buradaki x eksi iki dediğimiz kısmı ne yapacağız? sıfır eşitleyeceğiz. X eksi iki eşittir sıfırdan x eşittir iki olacak. Buradaki bulduğumuz kısımda gidip Px polinomunda yerine yazarsak P iki polinomunu soruyor bize aslında. Px polinomumuzu eğer biz düzenlersek arkadaşlar, çünkü A'sını B'sini hepsini biliyoruz. O halde Px polinomunu düzenlediğimiz arkadaşlar şu şekilde bir şey göreceğiz. iki x üzeri beş artı x üzeri dört artı dört x küp artı üç x'in karesi artı beş x artı on olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Aynı şekilde x gördüğümüz yerde burada iki yazacak olsak eğer, bakın x gördüğümüz yerde burada iki yazacak olsak eğer şu şekilde olur. P iki polinomu bize sordu, P iki polinomu arkadaşlar otuz iki, altmış dört, on altı, otuz iki, on iki, on, on, yüz kırk dört mi yaptı arkadaşlar burası? yüz kırk dört yaptı. Cevabımız C seçeneğidir.
Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.